Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz Discord sunucumda sürekli çekilişler yapıyorum. Siz de katılmak isterseniz Discord sunucumun bağlantısı açıklamada. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Skins V I P'deyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer siz de gelip burada kasa açmak isterseniz burada use code bölümünden Creator Code bölümüne gelip küçük harflerle Aykuri yazarsanız burada deposit kısmından da aynı şekilde yazabilirsiniz kodumu veya açıklama sabit yorumlarda linki var, oradan da gelip kodumu kullandığınız takdirde de şimdi diyeceğim bonusları alacaksınız. sıfır nokta seksen cent bedava bakiye, bir dolardan elli dolara kadar yüzde on, elli dolardan beş yüz dolara kadar yüzde yirmi, beş yüz dolardan da üstüne yüzde otuz yükleme bonusu alabilirsiniz. Açıklamadaki sabit, sabit yorumdaki linklerden direkt siteye gidebilirsiniz dediğim gibi. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonusları alacaksınız. Sitenin bize sunmuş olduğu check-in kısmı var. Bu check-in kısmı size bu sitede önerebileceğim en önemli kısım. Buradan gelip haftada bir buçuk dolara kadar buradan ödül artı yedi günde tamamen hiç kaçırmadan alırsanız bedava bir mystery gift alma şansınız var. Buradan bir dolar, üç dolar, beş dolar artık şansınız ne kadar gelirse, e, çıkabiliyor. Mesela aldım ne sıfır altmış geldi. Ben bugün atlamışım. yedinci günün ödülü sıfır altmış hesabına direkt olarak eklendi. Ayrıca free coin kısmından da buradan gelip free coins'i alabilirsiniz. Bu free coin'leri de toplayıp burada market kısmından, e, itemler alabiliyorsunuz. E, bilginiz olsun. Bugün ne yapacağım? Kafamda Asiimov kasası var. Bu Asiimov kasasını size bir göstermek istiyorum. E, tamam, burada Asiimov kasasını gördüm. Hepsi yüzde on indirimde şu anda. Asiimov kasasından açacağız. otuz altı dolara düşmüş bir kasa. kırk dolardan otuz altı dolara düşmüş. Burada, e, içinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel itemler var içinde ama harbiden ucuz. E, bizi çok zarara sokabilecek itemler de var. Şu, şu item geldiği zaman bizi öyle bir zarara sokuyor ki anlatamam. Yani öyle bir otuz altı dolara bir elli sent on beş sent geri versen ne olur? Buradan bizim çıkarmamız gerekenler tabii ki bu A K'den, hani bunun F N S çıkarsak tamam. Fuel injector, burada M dört A dört, Asiimov, bu eldiven, bu S G. Tabii başlayalım. Ee, bu kasadan açmayı düşünüyorum ya. Bu full olarak bu kasadan açmak istiyorum. Bu Omega eldiveni de çıkarabilirsek çok güzel olur. Şöyle ikili ikili açalım. Valla içimde çok güzel bir his var çıkarabileceğimizle ilgili ama bakalım ilkten yirmi bir doksan dört büyük bir zararla başladık. Çok durmayacağım. Üst üste üst üste açıp gidelim. Oo, aha tamam. İlkten fuel injektörü vurdu. İkinci de fuel injektörü vurduk diyelim. yüz yetmiş sekiz dolar çok güzel oldu. Ee, tamam tamam yüz yetmiş sekiz dolar çok güzel. Aldık, kenara attık. O kenarda dursun. İkili olarak açmaya devam ediyorum. Asiimov'lar para etmiyor. Harbiden etmiyor. yirmi altı elli çok kötü etti ya.
Bu para ediyor mu bilmiyorum. Bunun bir farklısı var. O ediyor ama bu etmiyor. Aynen F N Starter'e on beş dolar etmiyormuş. Üst üstedir bir, bir şeyler alamıyoruz. Herhalde ettiğimiz kar da gitti. Ha, evet. Buradan da bayağı bir zararla çıkıyoruz gibi otuz dolar. Sanki tek atsan ortalama bir şey gelse kurtarır gibi ama şimdi iki tane açıp biri iyi biri kötü geldiği zaman bak mesela bunun ikisi de kötü geldi. Bunun kurtarır yanı yok. on yedi otuz. Açmaya devam ediyorum. Buradan iyi bir şey almamız lazım. Tam bir fuel injector aldık ama yetmez bize. Bir omega almamız lazım yani. Kaç? on beş dolar. Devam ediyorum açmaya. Yok abi, Asimov geçiyor ya. Altında da Asimov var, üstünde de Asimov var. üç yetmiş. Abi biz niye bir şey çıkaramıyoruz ya? Düzgün bir şey. Bir tane düzgün drop verdin, onu da ikincisinde verdin. Ya ikincisini de alsak var ya. Kârda çıkacağız. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Bir şey çıkardığın zaman devamını çok zorlamayın ya. Kuma... Bir şey çıkardıysan çıkman lazım. Ama aklımda şu anda hala Omega var. Omega çıkmasını istiyorum. Omega çıksa bizi kurtarır şu anda. Yoksa büyük bir zararla ayrılacağız buradan. Ee, otuz dolar. Bir tane daha açıyorum. Yok. Hiçbir şey verme, tamam mı? Verme. Şöyle bir tane daha atıyorum. Buradan sonrakileri satmayalım. Upgrade'e gideriz değil mi? Neyin upgrade'ini gideceğiz? üç dolarlık item atıyor abi. on dolar. dört cent. Sat şunu. Bunu upgrade'e götürsem de götürmesem de. kırk cent. Bundan sonra son bir kere açabiliyoruz. Artık bana büyük bir drop ver ya. Bir, bir M dört A dört falan da bulam-, vuramadık. M dört A dört falan vurabilseydik bari A W P, M A W P bir, bir iki bir şey vursaydık güzel olur da hiçbir şey çıkaramadık ya. Vallahi şanssız ilerliyoruz. Bazı arkadaşlar diyor işte siteler şans basıyor falan. Ah, şans basmış. Kaç dolar? on sekiz. Ben buradan o A K'de, e, ulan A K'yi de upgrade atacağım. İlk önce şunları bir atalım da şöyle ikili ikili bir atayım. Şunu atayım ilk önce. yüzde doksan şans. La bu değil ya. Şuraya bunu yazdıktan sonra şuraya bir hani kırk yazalım. Şöyle onaylayalım. Price'de böyle yaptığımız zaman tamam, bunu atalım mesela. yüzde otuz yedi şans. yüzde otuz yedi şansa gelir ya.
Neyi geldi? Aa, verdi şey, şey ödülüne baksana, sıfır nokta sıfır bir cent. Aynı şekilde burada otuz bir dolara, şuraya bu sefer elli dolar yazsam, elli dolara atsam bunu. Price'te şöyle listeledim mi? Ha, tamam, şuna atalım. kırk dokuz dolarlık bir item yirmi dolara attım. İyi geldi, sonunda geldi. Bir tane alabildim. Tamam, elli dolar. Burada riske atsam mı ya? Burada bu ikisini riske atıp kendimi yukarı çıkarmaya çalışsam mı? Şurayı da mesela üç yüz elli dolar desem. Price'de yükseğe göre sıraladık mı? Tamam, şöyle. Şu M dört A dörde yüzde yetmiş şansla veya buradan bir bıçağı atalım ya. Şu bıçağı atalım. yüzde yetmiş şansla atalım. Ulan yüzde yetmişi de tutturayım. yüzde yetmişi de tutturayım be. Vallahi billahi ya ne kadar şanslı ilerliyorum. Bugün genel olarak bir şanssızlık yok üzerimde ama e, burada bayağı şanssız ilerledik. Bakiyeyi de sıfırladık. Orada bir tane tutturduk ama o kas, o sondakini de tuttursaydık yine yarısını geri almış olurduk bakiyenin. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Siz de e, dediğim gibi bir şey çıkardığınız zaman alın, çekilin kenara, e, çok zorlamayın. Buradaki bedava çekin kısımlarından para toplayarak gelip burada bedava bir şekilde kasa açabilirsiniz. O kasalardan da çıkardıklarınızı e, çekme şa-, e, çekmeye çalıştığınız zaman çekme şartını söyler zaten. Ona göre e, çekebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.